Geberit Pluvia Sifonik Çatı Drenaj Sistemi. Negatif basınçla daha kolay drenaj. Bu prensip çatı drenajı için gereklidir. Çünkü çatı drenajı önemlidir. İşte Geberit Pluvia ile sifonik çatı drenaj sistemi bu şekilde çalışıyor. Şiddetli yağmur yağdığında tamamen dolan küçük boru çapları dolu su kesiti oluşturur. Bu sayede su negatif basınçla çatıdan emilir. Geberit Pluvia çatı süzgeçleri tüm yağmur suyunu sifonik etkiyle kesintiye uğramadan drene eder. Ve hepsi bu kadar değil. Yüksek akış hızı sistemin kendini temizlemesini sağlar. Bu sayede temizlik ve bakım maliyetleri azalır. Konvansiyonel çatı drenaj sistemlerinde boruların eğimli olması gerekir. Bu eğimi sağlamak için daha fazla alana ihtiyaç duyulur. Geberit Pluvia'da durum daha farklıdır. Bu sistem sayesinde montaj sırasında herhangi bir eğime gerek duyulmaz. Bu sayede alan daha verimli kullanılabilir. Konvansiyonel drenaj sistemleri çok fazla süzgeç, iniş borusu ve altyapı boruları için karmaşık bir tesisat ağı tasarımı gerektirir. Geberit Pluvia sistemi ise daha az sayıda çatı süzgeciyle çalışır. Daha küçük boru çapı, daha az boru, iniş borusu ve kanalizasyon sistemine daha az bağlantı gerektirir. Bu özellikler mimari tasarımlar için esneklik sunar, malzeme tasarrufu sağlar ve çalışma süresini kısaltır. Geberit Pluvia sistemi hemen hemen her çatı şekli için uygundur ve birçok avantaj sunar. Buna büyük ölçekli binalar ve çatılar söz konusu olduğunda sağlanan mimari özgürlük de dahildir. Bazı çatılarda sifonik çatı drenaj sistemi tek çözümdür. Ve tam bu noktada Geberit devreye girer. Geberit'in sunduğu proje destek hizmetinden faydalanabilirsiniz. Planlama ve uygulama sürecinde Geberit gerektiğinde şantiyede eğitim verir veya size sahada destek vermek üzere her zaman yanınızdadır. Bırak yağsın. Geberit Pluvia, mükemmel çatı drenajı.